AB Türkiye Delegasyon Başkanı Büyükelçi Nikolaus Meyer-Landrut bugün bizimle stüdyoda konuğumuz. Hello Mr.
To Turkey, Mr.
Landrut, welcome on show.
Nikolaus Meyer-Landrut with us.
Thank you very much.
Welcome to the show.
We are very glad to see you here again. Thank you very much for being with us.
Sizi tekrar aramızda gördüğümüz için çok memnunuz.
And Mr.
Bir kez daha bize katıldığınız için teşekkürler.
Landrut, we want to start the conversation, especially energy crisis in Europe.
Sayın Landrut, sohbetimize bilhassa Avrupa'daki enerji krizi ile başlamak isterim.
What do you see, what were the latest problems for energy crisis in Europe?
Avrupa'daki enerji krizindeki son güçlükler olarak, son sorunlar olarak neleri görüyorsunuz?
Well, let me first of all say that the responsibility for this crisis lies entirely with Russia and its unjustified war against Ukraine.
Öncelikle şunu söyleyeyim, bu krizin mesuliyeti tamamen Rusya'da ve Ukrayna'ya karşı gerekçesiz savaşında yatmaktadır.
Now, since <clears throat> May, actually, the European Union has taken very fundamental decisions of how to deal with this situation.
Mayıs ayından itibaren Avrupa Birliği
And there are three dimensions.
bu durumla nasıl baş edileceğine dair çok temel kararlar aldı.
One is energy saving, investment in energy efficiency, and actually we see a reduction of consumption over the last months.
Üç boyutu var. Birisi enerji tasarrufu, enerji verimliliğine yatırım. Hatta geçtiğimiz aylar zarfında tüketimin azaldığını da gördük.
The second is increase our investments in renewables.
İkinci olarak da yenilenebilir enerji yatırımlarımızı arttırmak.
And the third dimension is diversification of resources.
Üçüncü boyutu ise kaynakların çeşitlendirilmesi
And the resources coming from Russia have dramatically reduced since the beginning of the war.
ki savaşın başlangıcından itibaren Rusya'dan gelen kaynaklarda ciddi bir azalma var.
And so we saw that European countries seek to replace Russia as natural gas supplier.
Avrupa ülkelerinin Rusya'nın bir doğalgaz tedarikçisi olarak ikame çabasında olduğunu gördük.
And which countries take place as EU's energy supplier?
Hangi ülkeler AB'nin doğalgaz tedarikçisi olarak Rusya'nın yerini alabilir?
Well, let me first say again that the gas through pipelines from Russia has decreased since the beginning of the war from about 41% to 9%, so it's a huge decrease.
Öncelikle şunu söyleyeyim. Rusya'dan doğalgaz sevkiyatı %41'den 9'a düştü savaşın başından itibaren.
The main countries by which we are substituting, except for those which we are saving, are countries like Qatar, Nigeria, the US, but also Norway or Algeria.
Çok ciddi bir düşüş yani. İkame ettiğimiz ana ülkeler ise Katar, Nijerya, ABD,
So it is really an effort to diversify as much as possible and not have a single provider again of.
Cezayir ve Norveç. Yani olabildiğince kaynağı ve tedarikçiyi çeşitlendirme ve tekil bir tedarikçi olmaması çabası içindeyiz.
In economic theory, we say that black swan for this situation.
Bu durum için aslında biz kara kuğu tabirini kullanıyoruz.
Nobody knows that, so you didn't know the Russian-Ukraine war. It's a huge risk for all of the country and all of the world right now.
Rusya-Ukrayna savaşını da bilinmez bir şeydi ve hem ülkeler için hem de dünyanın tümü için büyük bir risk.
But Putin expressed his intention to make Turkey a natural gas hub.
Fakat Putin aynı zamanda Türkiye'yi bir doğal gaz hub'ı merkezi yapma niyeti olduğunu söyledi.
It's a new information also for us. But do you think it's possible, and how will affect Turkey-EU relationship?
Bu bizim için de yeni bir bilgi ama sizce bu mümkün mü? Ve eğer olursa Türkiye-AB ilişkilerini nasıl etkiler?
Well, the trend which I described in a significant reduction of energy imports or fossil fuel imports from Russia is not a short-term development.
Bahsettiğim fosil yakıt, Rusya'dan fosil yakıt ithalatının azaltılması eğilimi kısa vadeli bir gelişme değil.
This is a mid and long-term decision.
Bu aslında uzun vadeli, orta ve uzun vadeli bir karar.
So the European Union will not go back to import as much fossil fuels from Russia than it has in the past.
Avrupa Birliği Rusya'dan geçmişte yaptığı kadar fosil yakıt ithalatına dönmeyecek.
So I don't see, I see a continued decrease of demand from Russia rather than the potential of an increase of demand from Russia over the coming months and years.
Dolayısıyla bu yönde talebin sürekli olarak azalacağını görüyorum. Yani potansiyel bir talep artışına kıyasla önümüzdeki aylar ve yıllarda
This is a very fundamental decision which heads of states have taken.
devlet başkanlarının verdiği çok temel bir kararla gidişat Rusya doğal gazından kopuşa devam olacak.
So the trend will be to continue to disengage from Russian <clears throat> gas. On your second question, I think the energy issue is a very important issue where Turkey and the European Union and its member states are facing similar challenges, high prices, question of diversification.
İkinci sorunuzla ilgili olarak da enerji meselesi çok önemli bir mesele ve burada Türkiye, Avrupa Birliği ve üye devletleri aslında benzer sorunlarla karşılaşıyor. Yüksek fiyatlar, çeşitlendirme sorusu.
And so I very much hope and <clears throat> try to support more dialogue, more cooperation between the European Union and Turkey in the energy field.
Dolayısıyla Avrupa Birliği ve Türkiye arasında daha fazla diyalog ve işbirliği için umudum var ve bunu destekliyorum.
Again, we have many things which we can do together, from renewables to transit to energy prices.
Yine enerji alanında da yenilenebilir enerjiden nakile, enerji fiyatlandırmalarını birlikte yapabileceğimiz çok şey var ve burası önemli bir
So it's an important area of cooperation which I hope will intensify in the
I understand that EU doesn't prefer to import natural gas from Turkey
işbirliği alanı. Umarım bu alandaki işbirliği de gelecekte yoğunlaşacaktır. Fakat anladığım kadarıyla AB Türkiye'den doğal gaz ithal etmeyi tercih etmiyor.
No,
because Russia can only contain this support to Turkey, and then after that, Turkey exports to EU.
Çünkü bu tedariki zaten Rusya yapıyor olacak. Yani Rusya'dan Türkiye'ye gelecek, Türkiye'den AB'ye ihraç edilecek.
Turkey is an important transit country. We have had conversations, and the President of the Commission has been to Azerbaijan.
Türkiye çok önemli bir nakil ülkesi. Komisyon Başkanı Azerbaycan'ı ziyaret etti.
We are in contact with also other Central Asian countries.
Başka Orta Asya ülkeleriyle de temaslarımız var.
Turkey is an important transit country for gas, not only <laughs> from Russia, but from other countries.
Ama Türkiye önemli bir nakit ülkesi. Sadece Rusya'dan değil, diğer ülkelerden gelen doğalgaz için de.
And the objective of the European Union is to reduce its dependency on Russian gas.
Avrupa Birliği'nin
This does not mean that Turkey as a transit country cannot play a role for gas coming from other source countries.
şu anki amacı Rusya'dan gelecek doğal gaza bağımlılığını azaltmak. Bu Türkiye'nin transit ülke olarak başka kaynak ülkelerden gelen doğalgazda bir rol oynayamayacağı anlamına gelmiyor.
And also, we know that last month, high-level visitors from the EU met with Turkish businessmen.
Geçtiğimiz ay Avrupa Birliği'nden üst düzey ziyaretçilerin Türk iş insanlarıyla görüştüğünü biliyoruz.
And what message would possibly be conveyed in these meetings?
Bu toplantılarda nasıl mesajlar verildi ve
And do you have any concerns? Do you have any fears with Turkey, Russia trade relations?
Türkiye-Rusya ticari ilişkileri herhangi bir endişe veya korku doğuruyor mu?
Well, first of all, I think the main issue of this high-level business dialogue we had and where the Commissioner was here is to showcase the importance of the economic relationship between Turkey and the European Union within a customs union,
Bu yüksek düzey iş diyaloğunun amacı, komisyon üyesi de katılmıştı buna. Bu aslında Türkiye ve AB arasındaki ekonomik ilişkilerin Gümrük Birliği içerisinde
respectively for Turkey and for the European Union. The other one is a very important trading partner, is part of our Value chains faces the same challenges in terms of green transition, digitalization, and so on.
önemini hem Türkiye hem de AB için önemini vurgulamaktı. Türkiye çok değerli bir ticaret ortağı, bizim değer zincirlerimizin bir parçası. Yeşil dönüşüm, dijitalleşme gibi konularda ortak sorunlar yaşanıyor.
So there's a lot to cooperate here.
Dolayısıyla burada da işbirliği yapılabilecek çok nokta var.
And we want to demonstrate how important this is and how much we value this economic cooperation.
Biz de bunun ne kadar önemli olduğunu ve bu ekonomik işbirliğine ne kadar önem verdiğimizi göstermek istiyoruz.
And then, of course, and this has been said, that <clears throat> the European Union has imposed
Tabii ki Avrupa Birliği
unprecedented sanctions on Russia in the context of this war, economic sanctions, and that we are, of course, very much <clears throat> interested in avoiding circumvention of these sanctions, avoiding circumvention of these sanctions within Europe, but also with our partners.
Rusya'ya eşi benzeri görülmemiş yaptırımlar, ekonomik yaptırımlar uyguluyor bu savaş bağlamında. Ve bu yaptırımların etrafından dolaşılmasını da tabii ki engellemek istiyoruz. Hem Avrupa içerisinde hem de ortaklarımız nezdinde.
And so, of course, this is an issue which we are also addressing in our conversations with the Turkish authorities.
Dolayısıyla bu bizim de Türk yetkililerle görüşmelerimizde ele aldığımız bir husus.
So there is a risk for sanction also for Turkey.
Yani Türkiye içinde bir yaptırım riski olabilir, öyle mi?
The European Union has decided in its last sanction package, which is <clears throat> a month old, that persons or entities, so companies, who
Avrupa Birliği son yaptırım paketinde, birkaç ay önce çıkan son yaptırım paketinde şöyle bir karar verdi.
are involved in circumvention, which has a clear nexus to the European Union, could also be listed.
Yaptırımların çiğnenmesine dahil olan kişi, kurum ve şirketler de listeye alınabilir.
This is the legal basis, and what we are now doing, we want to work with Turkish authorities, we want to work with Turkish business associations to avoid circumvention.
Bu aslında hukuki zemini, yasal zemini oluşturuyor. Şu anda yaptığımız şey şu bizim. Biz Türk yetkililerle ve Türk iş
The
Yes,
örgütleriyle çalışarak bu
objective is to avoid circumvention.
you are right.
çiğnenmeden aslında kaçınmak istiyoruz.
First of all, you request, and then if needs, we are warning.
Amacımız o zaten. Yani önce rica ediliyor, rica karşılanmazsa
So that.
Well, we want to cooperate because you see some of these things,
uyarı yapılıyor. Biz işbirliği yapmak istiyoruz çünkü
for example, for high-tech arms development, Russia needs chips which are on the sanctions lists.
yüksek teknolojili silah geliştirilmesi için Rusya'nın yaptırım listesinde bulunan çiplere ihtiyacı var.
We would want to avoid that these kind of components get to Russia and would help Russia intensify or uphold its war efforts.
Biz de bu tip bileşenlerin Rusya'ya ulaşmasını ve Rusya'nın
So it has a clear link to the war efforts, which we want to hamper.
savaş teşebbüsünde elini kuvvetlendirmeyi tabii ki önlemek istiyoruz. Yani savaşa yönelik şeyleri sekteye uğratmaya çalışıyoruz.
Mr. Landrut, could you please give us more details about developments in science and also technology investment between EU and Turkey?
Peki Sayın Landrut, bilim ve teknoloji yatırımı alanındaki gelişmelerden de bahseder misiniz?
How do you see investment appetite?
Türkiye-AB arasında yatırım iştahını nasıl görüyorsunuz?
Well, Turkey, I think, has a huge opportunity because Turkey is part of the European research area, what we call the Horizon Program, which means that all Turkish actors, private sector, public sector, universities, can, together with European partners, apply for research money, for research programs.
Türkiye'nin bence çok büyük bir fırsatı var. Çünkü Türkiye Avrupa Araştırma Bölgesi'nin, bizim Horizon dediğimiz programın bir parçası. Yani tüm Türk aktörler, özel sektör, kamu sektörü, üniversiteler, Avrupalı ortaklarla birlikte araştırma programlarına ve bu programlara finansal desteğe başvurabilir.
And we need this research and this development to master the green transition, to master the Transition.
Bu araştırma ve geliştirmenin
So here there is a huge opportunity, and I see a lot of interest with Turkish private business.
Yeşil dönüşüm ve dijital dönüşümün için bizim için bir gereklilik bunlar ve
I see a lot of interest with TÜBİTAK, which is the organization which is so to say heading this effort in Turkey.
Türk özel sektöründen çok alaka görüyoruz. TÜBİTAK'tan da çok büyük bir ilgi var.
So it's a very promising and very important area of cooperation to manage the transitions ahead.
Hatta Türkiye'de bu çabaya ön ayak olan TÜBİTAK da diyebiliriz. Çok umut vaat eden bir işbirliği alanı gelecekteki dönüşümlerle baş edebilmek adına.
And let's talk about the latest recession fears all of the world and especially also for EU.
Bir de dünya genelindeki ve özellikle AB'deki bu ekonomik gerileme korkularından bahsedelim.
How do you see the future Turkey-Europe mutual trade relations and your perception of Turkey after Russia-Ukraine war?
Türkiye-AB karşılıklı ticaret ilişkilerinin geleceğini nasıl görüyorsunuz ve Rusya-Ukrayna savaşı sonrası Türkiye algınız nasıl?
Do you believe that recession fears are rising right now for Europe?
Yani bu ekonomik gerileme korkuları şu anda Avrupa'da artıyor mu?
And how can Turkey solve this problem? How can Turkey help to EU?
Ve Türkiye bu sorunun çözümünde AB'ye nasıl yardımcı olabilir?
Well, Turkey is part, and the industry in Turkey is part of the value chain.
Türkiye sanayisi Avrupa'daki değer zincirlerinin bir parçası.
So Turkey is an important part of the economic ecosystem in Europe, between the European Union and Turkey.
Dolayısıyla Türkiye Avrupa ekonomik ekosisteminin de çok önemli bir parçası.
So this is an important contribution, of course.
Gerek Avrupa içi gerek AB-Türkiye arası bağlamında. Bu tabii ki çok önemli bir katkı.
As to the figures, I'm always, a bit prudent when I look at what has been projected 6 months or 3 months ago.
Sayılar konusunda ben her zaman biraz ihtiyatlıyımdır.
You realize that it didn't really materialize as it was projected.
6 ay ya da 3 ay öncenin tahminlerine bakıp hiç de tahminlerin gerçekleşmediğini de gördüğümüz oluyor.
So yes, there is tension, there is pressure on the economies, but let's see how they will actually master the winter.
Evet, bir gerilim, bir gerginlik var. Ekonomiler üzerinde bir baskı var ama bakalım kışı nasıl geçireceğiz?
And we heard that a lot of factories are shutting down right now.
Birçok fabrikanın şu anda kapandığını duyduk.
How do you see the situation in Europe?
Avrupa'da bu durum nasıl görülüyor?
We don't see more closures of enterprises than we have seen during the pandemic.
Pandemi esnasında gördüğümüzden daha fazla bir işletme kapanışı görmüyoruz.
So I cannot at this stage speak about a particularly dramatic situation in terms of closure of companies.
Dolayısıyla bu safhada çok dramatik bir durumdan bahsedemem.
Of course, some companies are in difficulties, but this is not, at least at this stage, I mean, I never know how economy develops, but the situation is, and there is a lot of support which member states and the European Union are putting in place to help companies through these difficult times.
Tabii ki bazı şirketler zorluk çekiyorlar. Yani tabii ki ekonominin nasıl gelişeceğini bilmiyorum. Fakat üye devletler ve Avrupa Birliği şirketlere bu zorlu zamanlarında yardımcı olabilmek adına çeşitli destekler de üretiyorlar.
So I presume that this will also help keeping business alive.
Düşünüyorum ki bunlar da işletmeleri ayakta tutmaya yarayacaktır.
And Mr. Landrut, also funding from international funding organizations to Turkey from European side.
Peki Sayın Landrut, uluslararası finansman kurumlarından Türkiye'ye gelen finansmanlarda son haberler, son gelişmeler
What is the latest news? What is the latest developments that side?
Well, we have established something new in the beginning of the
nedir?
For example, EBRD and other
year.
Mesela
Yeah, we have established
companies.
EBRD ve diğerleri.
something new, which we call a Turkish Investment Platform, which is a governance structure in which the European Union is willing to support through guarantees loans which Financial institutions provide to Turkey for major investments, particularly again in the green transition.
Türkiye Yatırım Platformu dediğimiz yeni bir oluşum kurduk. Bu bir devlet yapısı. Burada Avrupa Birliği Garanti ve kredilerle, ki bunları da zaten Türkiye'ye uluslararası finans kurumları sağlayacak, büyük yatırımlarda yine bilhassa yeşil dönüşümle alakalı yatırımlarda kullanılacak yeni bir araç bu.
So this is a new instrument. We have seen the first offers. They are now evaluated, and I think this is a very promising venue of cooperation because it would help make loans cheaper in Turkey and reassure the investors and thus bring more money to Turkey for these investments in the green transition.
İlk teklifleri gördük. Onlar şu anda değerlendirmede. Bunun da yine çok umut verici bir işbirliği platformu olduğunu düşünüyorum. Çünkü Türkiye'de kredi maliyetlerini düşürebilir ve yatırımcıları da teskin ederek Türkiye'ye bu yeşil dönüşüm yatırımı için daha fazla para gelmesini sağlayabilir.
And in Turkey, also Schengen visa and refusals is the most important problem for us.
Türkiye'de Schengen vizeleri ve reddi bizim için en önemli sorunlardan birisi.
So what is the next step and how will we solve this problem?
Bu konudaki bir sonraki adım nedir ve bu sorunu nasıl çözebiliriz?
Well, first of all, we have seen a strong increase in demands after 2 years of pandemic.
Öncelikle 2 yıllık pandemi sonrasında talepte çok ciddi bir artış gördük.
The number of demands has increased. I think member states and consulates are working on reducing waiting times and making things more swift.
Üye devletler ve konsolosluklar bekleme sürelerini azaltma yönünde çalışıyor.
On the other hand, I also want to say very clearly that every demand is dealt with and treated on its merits.
Süreçleri hızlandırma üzerinde çalışıyor. Öte yandan şunu da çok açıkça söylemek isterim ki her bir talep
There is an individual examination. There is no political <laughs> background to this.
münferit olarak değerlendiriliyor. Yani bunun bir siyasi arka planı yok.
And we see similar phenomena across the world. So we have high demands across the world, and we also have refusal rates in Turkey which are close to the worldwide average.
Dünya genelinde de benzer olgular görüyoruz. Talebin yükseldiğini görüyoruz. Ve red oranları da Türkiye'de dünya ortalamasına yakın.
So we don't see a specific situation for Turkey.
Yani Türkiye'ye özgü bir durumla karşı karşıya değiliz.
But I must also say that we have seen over the last month more applications which were problematic, incomplete, some fraudulent.
Ama şunu da söylemeliyim ki son birkaç ay içerisinde sorunlu, eksik, kimisi sahte olan birçok başvuruda gördük.
So there is also a need to look into them more closely.
Bunlara da daha yakından bakmak gerekiyor.
Do you believe that in short term, for example, first quarter for the next year, this problem will solve?
Peki sizce kısa vadede mesela önümüzdeki yılın ilk çeyreğinde bu sorun çözülmüş olur mu?
Could you please give us any date or schedule?
Yani bize bir tarih verebilir misiniz?
No, I cannot give you a date because this is the individual work of every individual member state
Hayır, bir tarih veremem çünkü bu
And it's going
and
her bir üye devletin ve
better, this process, yeah?
well, we try to and the embassies and consulates try to shorten the time, but <laughs> the applications will still need to be assessed individually.
konsolosluklarının kendi çalışması ve çabası. Büyükelçilikler ve konsolosluklar dediğim gibi süreyi kısaltmaya çalışıyor. Ama başvuruların yine münferiden değerlendirilmesi gerekecek.
So, and then the refusal depends on the quality of the demand.
Bu değişmeyecek. Red de talebin niteliğine, başvurunun niteliğine bağlı.
So I can say we work on shortening, but then what is the result of an application depends on the merit and the quality of individual application.
Yani kısaltma üzerinde çalışıyoruz ama başvurunun sonucu esası ve niteliğine bağlı.
And $1 million question, again and again, I ask you, negotiations stalled in Turkey's EU membership process.
Ve milyon dolarlık soru, bunu defaatle sormuştum. Müzakereler, katılım müzakereleri şu anda durmuş vaziyette.
What should be done to review it and how relevant is the current political conjuncture?
Bunu tekrar canlandırmak için ne yapmak gerekir ve mevcut siyasi konjonktürde bu ne kadar alakalıdır?
Well, the Commission has published every year in In the autumn, in October, its country report, and in the country report, particularly also the questions of the political criteria are assessed.
Komisyon her yıl Ekim ayında ülke raporlarını yayınlıyor ve ülke raporunda siyasi kriterler bilhassa değerlendiriliyor.
And the Commission came, unfortunately, again to the conclusion that in the political criteria, human rights, democracy, rule of law, there is backsliding.
Komisyon da maalesef yine siyasi kriterler, insan hakları, demokrasi, hukukun üstünlüğü alanlarında bir gerileme olduğu kanaatine vardı.
And so I think this is the issues which need to be addressed if one wants to come back to a more promising process.
Burada eğer tekrar daha önü açık bir sürece dönülmek isteniyorsa bu alanlarda ilerleme kaydedilmesi gerekiyor.
And one last question, how will the NATO membership process progress after the Swedish Prime Minister visit to Turkey?
Son sorum, NATO üyeliği süreci İsveç Başbakanı'nın Türkiye ziyaretinden sonra nasıl ilerleyecektir?
How do you evaluate Turkey's stance?
Well, the Swedish Prime Minister is coming to Turkey today,
Türkiye'nin duruşu ne olacaktır diye düşünüyorsunuz?
Yes.
which as such is very important.
Bugün geliyor kendisi,
So I hope that this will be very positive conversations which will lead to progress.
İsveç Başbakanı, ki bu da çok önemli bir ziyaret. Umuyorum ki çok olumlu görüşmeleri olacaktır. Bunlar da ilerlemeye vesile olacaktır.
The Swedish application to NATO is a major shift in the European security architecture, so it is something that is very important, not only for Sweden, but for the whole of the security architecture.
İsveç'in NATO'ya başvurması Avrupa güvenlik mimarisinde çok büyük bir değişiklik ki çok da önemli. Sadece İsveç için değil, bütünün güvenlik yapısı için çok önemli ama o konudaki sözü İsveçli meslektaşlarıma ve Türk yetkililere bırakayım
But I would leave it to the Swedish colleagues and to the Turkish government to report on their meeting today.
Mr.
ben.
Landrut, thank you very much for joining us again.
Sayın Landrut, bize katıldığınız için tekrar çok teşekkür ederiz.
Evet, AB Türkiye Delegasyon Başkanı Büyükelçi Nikolaus Meyer-Landrut'a bir kez daha teşekkür ediyoruz.